Merhaba dostlar, bugün sizlerle bilgisayarınızı dört adımda ve bir dakika içerisinde roket gibi hızlandıracak adımları paylaşıyorum. Birincisi, hemen C T R L Shift E S C tuşuna basıyorsunuz ve buradan gelen e, pencereden başlangıç uygulamaları denen bölüme bir kere basıyorsunuz. Buradaki uygulamalar eğer ki işinize yaramıyorsa bir kere sağ tıklayıp devre dışı bırakmanız gerekiyor. Yani şurada ne kadar gereksiz e, belge uygulama varsa bir kere sağ tıklayıp devre dışı bırak demeniz gerekiyor. İkinci bölümümüzde ise yapmanız gereken sabit diski temizlemenizdir. Peki sabit diski nasıl temizleyeceğiz? Hemen başlat menüsüne gelmeniz gerekiyor ve buraya e, disk temizleme yazmanız gerekiyor. Disk temizleme yazla, yazdıktan sonra buraya bir kere basıyorsunuz. Hangi diskiniz doluysa o diski seçiyorsunuz ve tamam bölümüne basıyorsunuz. Burada gereksiz olan dosyaların hepsinin üstüne tıklıyorsunuz ve daha sonra sistem dosyalarını temizleme demeniz gerekiyor ve en sonunda da tamam demeniz e, gerekiyor. Daha sonra görsel efektleri devre dışı bırakmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Bir kere bu bilgisayar üzerine tıklamanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra sağ tıkladıktan sonra özellikler bölümüne basıyorsunuz ve gelen pencereden gelişmiş sistem ayarları bölümüne bir kere basıyorsunuz. Buradan gelen bölümde performans bölümü altındaki ayarlara basmanız gerekiyor. Buraya bastıktan sonra bilgisayarımı en iyi performans için ayarla bölümüne tıklıyorsunuz ve uygula bölümüne bir kere basıp tamam demeniz gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra muhtemelen bilgisayarınız çok hızlı bir şekilde dönecektir. Daha da şikayetçiyseniz güç ayarlarını optimize edebilirsiniz. Peki güç ayarlarını nasıl optimize edeceksiniz? Hemen onu da göstereyim. Windows tuşu ve I harfine birden bastığınızda bu ekran karşınıza gelecek. Burada yapmanız gereken sistem adı altındaki bölüme bir kere basıp burada güç ayarlarını bulmanızdır. Güç ve pil ayarlarını bulduktan sonra güç modu karşısındaki bölüme bir kere basıyorsunuz ve en iyi performans bölümüne bir kere tıkladıktan sonra muhtemelen bilgisayarınız uçacaktır. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın.